Herkese merhaba. Bu ders videomuzda Dirac delta fonksiyonunu tanımlayacağız ve bu videoda bu fonksiyonu içeren diferansiyel denklemlerin çözümlerinin Laplace yöntemiyle nasıl yapılacağını örneklerle göreceğiz. Şimdi daha önceki videolarda basamak fonksiyonunu hatırlarsınız. Basamak fonksiyonu gibi bir fonksiyon fakat biraz daha değişik bir fonksiyon. Yani özel bir fonksiyon öyle düşünebilirsiniz. Özel mesela basamak fonksiyonu şey neydi? U, C, T'ydi. Bu da delta T şeklinde gösteriliyor. Peki nasıl tanımlanıyor ona bakalım. Şimdi önce şundan bahsedeyim arkadaşlar. Farklı kaynaklarda farklı tanımlar var. Mesela tanım bir ve tanım iki diyelim. Mesela tanım biri seçtiğinizde tanım iki sizi e, tanım birin e, özellikleriyle tanım ikiyi elde edebiliyorsunuz. Benzer şekilde tanım ikiyi siz tanım olarak alırsanız tanım birin kendisini bu tanım ikinin özelliklerinden elde ediyorsunuz. Yani e, hocanıza kalmış hangisini kabul edip ilerlemek, benim tanımım burada yazdığı gibi. Delta fonksiyonu D harfi, küçük d harfi bu bu arada Yunan harfleri delta, büyük, şimdi bu küçük d, şu da büyük d, diskriminant da diye hatırlarsınız belki liseden. Bunların ikisi de D harfi, bu büyük D, bu küçük d. Oradan D geliyor. Şimdi delta fonksiyonu şuradan şuraya tanımlı. R'den R'nin kapanışı. Bu R çizgiyi bilmeyen arkadaşlarımız için R ile artı eksi sonsuzun e, birleşimi. Yani daha büyük bir küme. Buradaki artı sonsuz şu anlama geliyor arkadaşlar. Ondan da bahsedelim. Bütün reel sayılardan büyük olan bir e, sayı gibi düşünebilirsiniz. Her şeyden daha büyük. Siz mesela bir milyon diyorsunuz. Artı sonsuz ondan daha büyük. Yani bu felsefik olarak sonsuzluk değil. Eksi sonsuz da bütün sayılardan daha küçük olan bir sayı şeklinde düşünebilirsiniz. Buraya gidiyor. Delta t şu şekilde tanımlı, şu özelliklerle tanımlı. Sıfırdayken sonsuz değerini alıyor. Sıfırdan farklı her yerde de sıfır değerini alıyor. Yani bunun grafiğini çizecek olursak şurası sıfır noktası gibi düşünebilirsiniz. Sıfır olmayınca her zaman sıfır oluyor. Sıfırdayken de de sonsuz oluyor. Şimdi bu e, sürekli bir, neyse o kısma girmeyelim. Şöyle bir grafiği olacak gibi düşünün. Tabi burada da sonsuza gidiyor. Fakat bu yukarı çıkması birden oluyor. Hani şey gibi düşünün. Böyle nabız gibi düşünün. Şimdi nabız mesela şöyle oluyor ya. Şöyle şöyle oluyor ya. Bu öyle bir an var ki burada sonsuza çıkıyor. Sonradan tekrardan devam ediyor. Böyle bir fonksiyon gibi düşünebilirsiniz. Hani grafik olarak e, kafanıza yatmayabilir ama fonksiyon bu şekilde tanımlı. Bir özelliği de daha var ve x eşittir sıfır noktasını içeren açık aralıktaki her sürekli fonksiyon için bu belirsiz, e, bu has olmayan integral f sıfır e, değerine eşit olacak. Şimdi bak, şuradaki delta fonksiyonu bu.
F T ile bunu çarptığınızda F sıfır olması gerekiyor. Bu iki özellikle beraber e, ben Dirac delta fonksiyonu tanımlıyorum. Notuma bakalım. Bazı kaynaklarda Dirac delta fonksiyonu tanımı şu şekilde de verilebilir. Hani başka bir tanım dedik ya. Çok basit bir tanım aslında. Ben özellikle e, belki de karışık olan gibi düşünebilirsiniz. E, bunu ilk baş vermeyi tercih ettim. İkinci tanım çok daha sade ve basit. Delta fonksiyonu U sıfır t'nin türevi şeklinde yazılır. Yani basamak fonksiyonunun türevini alsan Dirac delta fonksiyonunu bulursun. Neden yukarıdakini verdim? Birazdan göreceğiz. Şimdi delta fonksiyonu için t yerine t eksi a dönüşümü yapılırsa, burada t a'dan farklı olmak üzere, çünkü t a'ya eşit olursa sıfır olur. E, sıfır dönüşümü yaparsın. Orada fonksiyon zaten sonsuza gidiyor, şaşırıyor. Bu dönüşümü yaparsan t eşittir a noktasını içeren her aralıktaki her sürekli fonksiyon için, şimdi arkadaşlar eksi sonsuzdan sonsuza ft çarpı bunu yazdım çarpı dt f a'ya eşit olacak. Normalde bu f sıfırdı fakat biz ne yaptık? A birim öteleme yaptık. Bu f a'ya eşit oldu. Delta bir reel fonksiyon değil. Neden? Çünkü sıfırdayken sonsuz değerini alıyor. De, delta sıfır sonsuz olup bu tür örneklere genelleştirilmiş fonksiyon veya dağılım denir. Yani bunlara biz hani fonksiyon diyoruz da o hani ağzımıza yapışmış bir şey aslında. Bu bir fonksiyon değil, reel bir fonksiyon değil. Genişletilmiş reel sayılarda bir fonksiyon ama böyle fonksiyonları biz genellikle dağılım şeklinde söylüyoruz. Sonuca bakalım. Şimdi arkadaşlar yukarıda şunu alalım. Şimdi tanımımız bunu söylüyordu, öyle değil mi? Hani neden bu tanımı böyle seçtim özellikle? F T'yi bir alırsak, şurayı bir seçelim arkadaşlar. Burayı bir alırsam F sıfır e, fonksiyon sabitti. O zaman bu sürekli bire eşit olacak. Yani eksi sonsuzdan artı sonsuza. Dirac delta fonksiyonunun integrali bire eşitmiş. T a'dan farklı olmak üzere delta t eksi a sıfır olduğundan, yani şurayı sıfır yap, yapmayan bütün fonksiyonlar için sıfır olduğundan F T'yi böyle seçersem, yani eksi sonsuzdan sonsuza e üzeri eksi st çarpı Dirac delta çarpı dt. Bu neye eşit olması lazım arkadaşlar? Şu arkadaşın sıfırdaki değerine, öyle değil mi? Hemen şunları silelim. Buraya bakalım. A'lar pozitif olmak üzere Dirac delta fonksiyonunun Laplace'ı, burası Laplace'ı veriyordu hatırlarsınız arkadaşlar. Sıfırdan son, şimdi eksi sonsuzdan sonsuza yazacağımızı sıfırdan sonsuza yazıyoruz. Neden? Eksi sonsuzdan sıfıra kadar zaten sıfır olduğu için bunu yazma hakkına sahibiz. Bu da aslında e, e üzeri eksi a s'ye eşit oluyor. Şuradaki arkadaş. Yani buradan neyi söylüyoruz? Dirac delta fonksiyonu, fakat içeride t eksi a yazacak, unutmayalım bunun. Bunun Laplace'ını alırsam e üzeri eksi a s'yi elde ediyorum.
Bu videoyu böyle biraz e, not alıp yaparsanız yeni kavramlar var, yeni özellikler var. Daha çok, e, daha iyi oturacağını düşünüyorum. Ayrıca a pozitif olmak üzere eksi sonsuzdan t'ye Dirac delta fonksiyonunun integraline bakacak olursam t a'dan küçükken sıfır oluyor, t a'dan büyükken bir oluyor. Bu da aslında bize neyi veriyor? Basamak fonksiyonunu veriyor. Burada arkadaşlar şunu yapıyoruz. Her iki tarafın türevini alırsanız arkadaşlar, buranın türevini alırsanız ne gelecek? İçerideki fonksiyon gelecek. Tabii t'ye bağlı gelmesi lazım. Delta t eksi a neye eşit olacak? Bu arkadaşın türevine. Bu da aslında bizim ikinci tanımımıza denk geliyor. Neydi? Delta fonksiyonu nasıl tanımlanıyordu? İkinci tanıma göre d bölü dt u sıfır t şeklinde. Yani buradaki fonksiyon türevini alırsan Dirac delta fonksiyonunu elde ediyordun. Biz ne yaptık? Bizim tanımımızdan yola çıkarak buradaki bütün özellikleri elde ettik. Şimdi asıl amacımıza gelelim. Asıl amacımız neydi? Bu tip fonksiyonları içeren diferansiyel denklemlerin çözümleriydi. E, burada bir tane örneğimiz var. Ne yapıyor? E, bu örnekte ne var? Delta fonksiyonu var. Dolayısıyla klasik çözüm yapacağım. Fakat burada hangi bilgileri kullanacağım arkadaşlar? Mesela buradaki bilgiyi kullanacağım. Dirac delta fonksiyonu Laplace'ını alırsam bunu elde etmiş oluyorum veya ters Laplace bilgisini. Şimdi klasik olarak çözüyorum. Her tarafın Laplace'ını alıyorum. Artı dokuz çarpı Laplace y eşittir üç çarpı Laplace delta t eksi pi. Güzel. Devam ediyorum. Buranın ikinci türevin Laplace'ı s kare ys eksi s çarpı y sıfır eksi y'nin türevinde sıfır artı dokuz çarpı y'nin Laplace'ı ys eşittir üç çarpı. Şimdi buranın Laplace'ı neydi? Burası t eksi a'ydı. E üzeri eksi as'ydi. O zaman burada e üzeri eksi pi s şeklinde olacak. Şimdi başlangıç koşulları hepsi sıfır. Dolayısıyla burası sıfır, burası da sıfır. Buradan sonra ne yapıyorum? Y S parantezini alırsam s kare artı dokuz eşittir üç çarpı e üzeri eksi pi s şeklinde yazarım. Buradan çözümün Laplace'ı eşittir üç çarpı e üzeri eksi pi s hepsine bölü s kare artı dokuz şeklinde buldum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bu da eşittir üç çarpı e üzeri, şimdi ters Laplace alacağız ya, ters Laplace almam için e üzeri eksi as'li kısmı bir yere toplamam lazım. E üzeri eksi pi s çarpı bir bölü s kare artı dokuz. Aslında ben şöyle bir şey yazdım. Yani y s'yi Tabii üçü de yazalım. üç çarpı e üzeri eksi pi s çarpı büyük F S biçiminde yazdım. Şimdi ne yapmam lazım? Her tarafın ters Laplace'ını alacağım. Her tarafın ters Laplace'ını alırsam ters Laplace Y S eşittir üç çarpı ters Laplace e üzeri eksi pi s çarpı F S. Güzel. Şimdi şurası belli zaten, sol taraf Y T eşittir üç çarpı. Şimdi burası lazım bana. Buranın ters Laplace'ını alabilmek için neyi almam lazım? Buranın ters Laplace'ını biliyoruz aslında, öyle değil mi? U P T çarpı F S'nin ters Laplace'ının fakat T eksi P'deki versiyonu. Sadece şurayı bulsam işim bitecek. Peki burayı nasıl bulacağım? Şöyle bir parantez açalım. Buranın ters Laplace'ı e, büyük F S. Bunu bulmam lazım. E, büyük F S dediğim fonksiyon neye tekabül ediyor burada? Ona bakalım. Büyük F S dediğim fonksiyon şuradaki arkadaşa tekabül ediyor. E, buradaki arkadaşın e, şeyini biliyorum ben, öyle değil mi? E, bir bölü s kare artı dokuz. Nedir arkadaşlar bunun ters Laplace'ı? Ters Laplace bir bölü s kare artı dokuz. Bu da bir bölü üç sinüs üç t'dir. Güzel. Ben neyi buldum burada? Eşittir F T'yi buldum. Bana ne lazım arkadaşlar? F pi eksi t. Yukarıdan devam ediyorum. üç çarpı U P T çarpı F T eksi pi. Yani t gördüğüm yere t eksi pi yazıyorum. bir bölü üç çarpı sinüs üç çarpı t eksi pi oldu. Bir tık daha düzeltebiliriz belki. Şunu biraz daha aşağı alayım. İse dedim. Y T eşittir. Buradaki üç ile buradaki üç sadeleşti. U P T çarpı sinüs üçü dağıtabilirsiniz isterseniz. İsterseniz böyle kalabilir. Bırakalım böyle. üç T eksi pi olmuş oldu. Şöyle yapalım. Aslında hani bu Dirac delta diye isimlendirdik ama bu da sanki Laplace ile diferansiyel denklem çözümü beşe gir, dört müydü? beşe giriyor gibi. Ama burada ekstradan Dirac delta fonksiyonunu tanıttığımız için başlığımız da bu şekilde idi. Arkadaşlar önemli bir fonksiyon, daha değişik örnekler gelebilir. Ben burada bir tane örnek çözdüm.
Fakat siz bu e, üniversite kitaplarından daha fazla örnekler bulabilirsiniz. Önemli bir fonksiyon. Bu fonksiyon nasıl aklımızda kalmalı? Hani tanım iki gerçekten akılda kalıcı bir tanım. Birim basamak fonksiyonu türevine Dirac delta fonksiyonu denir ama şurada benim yaptığım tanımdaki özellikler de çok çok önemli özellikler. Evet, bu videomuz bu kadardı. İleriki videoda görüşmek üzere.